Evet, tekrardan merhabalar. Kesirin dördüncü test, dördüncü videosu test ne alaka? Ben bayağı soru bankası derken evde hani soru çözümü çekiyorum ya, soru bankası onun gibi oldu. Dördüncü videodayız. sekiz tane kendin kur kendince soru çözeceğiz. Buna benzer soru gelir gelirse. Ama kesir dediğim gibi sayı problemi çok benzer. Sayı problemi bilginiz varsa kesirde bu sorularında çok afaki zorlanacağımı düşünmüyorum. Hazırsanız başlayalım. Bir tanıtım filminde rol almak için başvuru yapan oyuncuların bir bölü üçünün başvurusu kabul edilmemiş. Edilmemiş diyor. Dikkat edin. Edilmiş, edilmemiş. Başvurusu kabul edilen oyuncular ise iki bölü beşi yapılan seçimde başarısız olmuştur. Başvurusu kabul edilerek yapılan seçmelerde başarılı olan oyuncu sayısı yetmiş iki olduğuna göre bu tanıtım filminde rol almak için başvuran toplam oyuncu sayısı kaçtır demiş. Şöyle yapalım. Burada üç var. Burada da beş var. Çarparsam ne yapar? on beş. Bizim burada on beş x kişi başvuru yapan sayı olsun. Doğru mu? Şimdi on beş x başvurunun demiş ki bir bölü üçü kabul edilmemiş. Çarpı bir bölü üç yapıyorum. Yani beş x. Şimdi on beş x'in beş x'i kabul edilmemiş bak. Edilmiş demiyor. Kabul edilmemiş. O zaman on beş x'ten beş x çıkarırsam geriye kalan on x'in başvurusu kabul edilmiş olur. Önce buraya anladık mı? on beş x başvuru yapan kişi var. Bunun beş x'inin başvurusu kabul edilmemiş değil mi? Bu eksi. üç x, on x kabul edilmiş. Sonra diyor ki başvurusu kabul edilen oyuncuların iki bölü beşi yapılan seçmede başarısız olmuş. on x'in de iki bölü beşini alıyorum. beşe bölersem iki, çarparsam dört x gelir. Bu da başarısız olmuş. Bakın bu ne olmuş? Yazalım. Başarısız. Başarısız. Yazamadım ki. Başarısız yazamadım Serkan'la. Başarısız. Nasıl yazılıyor? Ha. Doğru yazdım değil mi? Başarısız olmuş. O zaman on x'in de dört x'i başarısız olmuşsa geriye kalan altı x kişi yapılan seçmelerde başarılı olmuş olur. Demiş ki başvurusu kabul edilerek yapılan seçmede başarılı olan oyuncu da yetmiş iki. Adam diyor ki altı x sayısı yetmiş ikiye eşit. altıya bölersem x de buradan kaç çıkar? on iki çıkmış olur. X'i bulduk. Ne sorduğu önemli. Ne demişti? Başvuran toplam oyuncu sayısı kaçtır? on beş x sormuş bize. on beş çarpı on iki yaparsam da cevap kaç gelmiş olur? yüz seksen gelmiş olur. Dikkat isteyen bir soru. Yani çok böyle afaki karmaşık bir işlem yok ama çok dikkatli olmanız lazım. Başvuran var, başvurmayan var, kabul edilen var, edilen, başarısız olan, başarılı olan var. Çok dikkat ederek soru. Bunlar işte bu tarz soru gelirse gelir diye şahsi olarak düşünüyorum. Buna benzer sorulara dikkat edin. Bunlar çıkımsız sorular zaten. Evet, yirmi. Bir T V kanalında yayınlanan bir programın günlük toplam yayın süresi iki bölü üçü müziğe ayrılmıştır. Şimdi e, üç var. Yine altı var. on sekiz x diyelim. Ne yapalım? Öyle başladım. Çünkü e, toplam yayın süresi vermiş. on sekiz x yayın süremiz var. bir bölü üç, iki bölü üç müziğe ayrılmış. Müziğe ayrılan sürede bir bölü altısında halk müziği yayını yapılan bu programda halk müziği dışındaki müzik yayın süresi iki buçuk saatmiş.
Buna göre bu programın günlük orta, or, toplam yayın süresi. Az önceki sorunun çok benzeri. Şimdi on sekiz x olan sürenin iki bölü üçü müziğe ayrılmış. iki bölü üçünü alıyorum. üçe bölersem altı, on iki x yapıyor. Burada müzik yayını var. Şimdi müzik yayınında bir bölü altısında halk müziği yayını yapılmış. Yani on iki x'in de getiriyorum bir bölü altısını alıyorum. Yani iki x alıyorum. Burada halk müziği yayını yapılmış. Doğru mu? Müziğin içerisindeki yayının bir kısmında halk müziği yayını var. Tamam. E demiş ki halk müziği dışındaki müzik yayın süresi. Bak buraya dikkat. Halk müziği dışındaki müzik yayın süresi. Şimdi bu halk müziğiydi ya şurası. Bunun dışındaki diyorsa bundan bunu çıkarmam gerekiyor. Yani on x oluyor. on x eşittir kaç saatmiş? iki buçuk saatmiş. Doğru mu? on x iki buçuk. O zaman hayatı ona bölersem iki buçuk bölü on yapar. Bu böyle kalsın, hiç karışmayın. Yani düzenleyebilir, düzenleyeceğim gel, düzenleyeyim. Şimdi öğrenci düzenler çünkü ben şöyle düşünüyorum. Öğrenci nasıl yapar? Yani siz nasıl yaparsın diye düşünüyorum. Düzenler öğrenci, doğru. Hatta bunu şöyle yaparsınız. yirmi beş bölü on yaparsınız. Virgül de kaydırmazsınız. O kadar ondalık sayı anlatmışımdır. Ondalık sayı o kadar bölme anlatmışımdır. Virgül, virgül kaydırmazsınız. Ben sizi biliyorum. O virgül kaydırmazsınız. Neyse sakin olayım. Bölü on. Birinciyi olduğu gibi yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. beşe bölersem beş, iki. beşe böldüm beş. beşe böldüm iki. Bir daha beşe böldüm iki. Sonuç bir bölü kaç gelmiş o? dört. X'i buldum. Ne sormuştuk? Bu program günlük toplam yayın süresi kaç saattir demiş. Yapacağımız şey on sekiz çarpı kaç? bir bölü dört yapmak. O tam çıkmaz ama dokuz bölü ikiden dört buçuk saat çıkmış olur. Zaman kavramı matematikte genelde virgüllü olur. Mesela dokuz bölü iki saat diye bir kavram yok. Günlük hayatta nasıl kullanıyorsak onun gibi kullanılır. O zaman cevap ne çıkar yani? dört buçuk Bursa gelmiş. Şu yirminin son cevabı beş şıkkıymış. Devam. Yalnızca mavi ve beyaz topların bulunduğu bir kutudaki beyaz topların sayısı mavi topların sayısı iki bölü beşi. Ben bunu sayı probleminde ilk videonun dördüncü sorusundan sonra anlatmıştım. Üçüncü sorusundan sonra hatırlayın. Beyaz, bak ne demiş? Beyaz topların sayısı mavi topların sayısı iki bölü beşi diyorsa demiştik. Bakın beyaz top sayısı mavi top sayısının iki bölü beşi diyorsa birinci ifade pay, ikinci ifade paydadır. Bu bir sayı problemi aslında. Yani burası iki x'tir. Evet, burası da kaç x'tir? beş x'tir. Bakın beyaz topların sayısı mavi topların sayısı iki bölü kaçına eşit? beşine eşit. Tamam. Bu kutuya bir tane mavi, üç tane beyaz top ekleniyor. Bak bir tane mavi top ekliyorum. Ne oldu? iki x artı bir. Evet, üç tane beyaz top ekliyorum. Şey, pardon, bir tane mavi, pardon tam tersi oldu. Mavi yanlış bu taraf. Mavi şurada. beş x artı bir. Evet. üç tane beyaz top ekliyorum. iki x artı üç oldu. Tamam.
Bu durumda diyor kutudaki beyaz topların sayısı tüm topların sayısının bir bölü üçüne eşit oluyor. Bakın kutudaki beyaz topların sayısı diyor. Evet, tüm topların sayısı yani iki x artı üç sayısı evet eşittir. Tüm topların topluyorum. Ne oluyor? yedi x artı dördün neyine? bir bölü üçüne. bir bölü üçteki o bir üstü etkilemeyeceği için çarpım durumunda onu yazmıyor. Direkt bölü üç yazmak yeterli. Tekrar ediyorum. Kutudaki diyor beyaz topların sayısı tüm topların sayısının bir bölü üçüne eşit oluyor. Bu üçü karşıya gönderdik. Ne oldu yani? altı x artı dokuz gelmiş oldu. Eşittir. yedi x artı kaç oldu? dört. X de buradan kaç geldi? Yani beş gelmiş oldu. X'i bulduk. Ne sormuş? Başlangıçta bak çok önemli burası. Başlangıçta kutuda kaç top vardı? Yani bize şunu soruyor. iki x ile beş x'in toplamını. Ben bu durumları toplayıp yerine yazmayı tercih ediyorum. Hatırlayın. iki x ile evet beş x'i topluyorum. Ne oluyor yani? yedi x yapıyor. X'i kaç buldunuz? beş bulmuştunuz. Cevap da kaç oluyor yani? otuz beş gelmiş. O cevabımız ne çıktı o zaman? yirmi bir Bursa gelmiş oldu. Devam. Bir koşu parkurunda koşmaya başlayan Mehmet belli bir mesafe koştuktan sonra dinlenmek için ara veriyor. Belli bir mesafe koşmuş ama. Mehmet aradan sonra iki yüz kırk metre daha koşarsa tüm parkurun bir bölü on ikisini, önceden koştuğu mesafenin bir bölü üçün kadar daha koşarsa da tüm parkurun üç bölü beşini koşmuş oluyor. Şimdi önceden koştuğu mesafenin, şu cümle çok önemli. bir bölü üçün diyor ya. O zaman bu adamın ilk koştuğu mesafe, bak ne demiş Mehmet, bir mesafe koşmuş. İlk koştuğu mesafe üç x olsun. üç, üçe böleceğim. Bir de koşu parkurunun tamamı var. O da on iki ile beş var. Çarpınca altmış x olmaz. altmış a olsun. Bu koşu parkurunun, bak burada iki bilinmeyen var. Bir, önceden koştuğu mesafeyi bilmiyoruz. Bir de koşu parkuru var. Önceden koştuğu mesafe üç x olsun. üçe bölünen bir sayı olsun. Tüm koşu parkuru da altmış a olsun. Anlaşıldı mı? Tamam. Sonra diyor ki iki yüz kırk, bak şimdi bu üç x önceden koştu mesafe. iki yüz kırk daha koştu. Bakın üç x vardı. Evet, iki yüz kırk daha koştu. Artı iki yüz kırk yazıyorum. Şöyle. Eşittir. Ne demişti? E, tüm parkurun yedi bölü on ikisini koşmuş olacaktı. Şimdi altmış a'nın yedi bölü on ikisini alayım. Burası kaç a yapar yani? otuz beş a gelir. Doğru, o zaman karşıya otuz beş a. Bu bir. İki bilinmeyenli karşımdaki denklem çıkacak. Sonra diyor ki önceden koştuğu mesafenin bir bölü üçe kadar daha koşarsa. Şimdi bak. Koştuğu mesafe üç x. Şimdi üç x'in bir bölü üçü kadar daha koşar ise şöyle.
Tüm koşu parkurunun yani altmış A'nın evet üç bölü beşini koşmuş oluyor. Bu denklemde size A ile X arasında ilişki buldurur. Bunu da getirip yukarıda yerine yazdırır, soruyu çözdürür. Anlaşıldı mı? Tam bir sayı problemidir bu. Yani sayı problemi altyapısı olmayan adam kesir nasıl yapacak yani? Sayı problemi altyapısı olacak. Okuduğunu anlayacaksın. Şimdi ne oldu burası? üçe böldüm. X sol taraf dört x geldi. Eşittir. beşe bölersem burası on iki, otuz altı A geldi. dörde böldüğümü düşünürseniz x sayısı ne oldu yani? dokuz A gelmiş oldu. Şöyle. X'i bulduk. X'imiz dokuz A'ymış. Şöyle yapalım. Tamam. Ne sormuş diye bakalım. E, şey yerine yazalım. Ne alaka? <laughs> X dokuz daha bulmadım ki. dokuz A. üç kere dokuz yirmi yedi yapar. yirmi yedi A'yı karşıya atın. yirmi yedi A olur. iki yüz kırk var solda. iki yüz kırk eşittir. Ne olur o zaman? sekiz A gelir. Sağ taraf. sekize bölersem de A sayısı kaç olmuş olur yani? otuz gelmiş olur. Doğru mu? A'yı bulmuş olduk otuz. Soru neydi? Tüm parkın uzunluğu. Tüm parkur da altmış A'ydı ya hani. O zaman altmış çarpı otuz yaparsam cevap da kaç gelmiş olur? bin sekiz yüz gelmiş olur. Cevabımız ne çıkar yani? C şıkkı çıkar diyoruz. yirmi ikinci sorunun cevabı Ceyhan'mış. Güzel bir soru yani. Fena bir soru değil. Bunlar hep çıkımsız sorular. Bazıları işte, işte atıyorum ÖSYM'nin daha önce sorduğu çok yakın tarih var, uzak tarih var. Ben rakam değiştiriyorum, bir şey değiştiriyorum. ÖSYM dili bu. Yani bu videoların sonunda hep bunu kullanmamız lazım. Özellikle sayısal anlamda tamamı böyle. Mesela grafik problemlerin neredeyse tamamı böyle. Yani ÖSYM dilinden uzaklaşamayız. Bu en büyük hatamız olur. Bir okula diyor, yirmi üçteyiz. Ali için ödenen servis parası Berk için ödenen servis beş bölü kadardır. Bak. Ali o zaman beş x oluyor. Berk yedi x oluyor. Berk için ödenen kitap ücreti ise Ali için ödenen kitap ücretinin üç bölü beşe iki tane durum var arkadaşlar. Bak. Bakın şimdi. Ali var. Evet. Berk var. Şimdi burada şöyle bir düzgün çözelim diye şöyle bir şey yapayım. Kaç derece? iki yüz yetmiş olacak. Tamam. İşte burada Ali için ödenen servis ücreti var. Bir de ne var? Kitap ücreti var. Berk'teki servis var, kitap var. Şimdi Ali için ödenen e, servis ücreti Berk için ödenen servisin beş bölü kadarsa Ali birinci pay, Berk ikinci. O zaman Ali beş x, Berk yedi x servis parası. Sonra devam ediyor. Berk için ödenen, bak dikkat et. Berk için ödenen kitap parası Ali için ödenen kitap parasında üç bölü sekizi. Berk pay üç, Ali de sekiz. Sonra Berk ne olur? üç x olmaz. üç y olur. Bu da sekiz y olur. Anlaşıldı mı? Bak buna dikkat. Ben bunu sayı problemi anlattım bak. Az önce çözdük. Beyaz mavi top sayısında. Bu önemli bir bilgi. Bu çok sorulabiliyor. Yani çok soruda var bu yani. Sonra devam etmiş. Demiş ki her bir çocuk için okula ödenen servis ve kitap paralarının toplamı eşit. Bak şu ikisini toplayalım. Ne oldu yani? beş x evet artı sekiz y eşitmiş neye? yedi x artı kaça? üç y'ye.
Şimdi beş x'i karşıya, üç y'yi bu tarafa gönderelim. Ne oldu? Yani beş y gelmiş oldu. Eşittir iki x oldu. Buradan sonra tek bilinmene geçmek istiyorsanız y'ye iki k dersiniz. X'e beş k yazarsınız. Doğru mu? Y'miz iki k olur. X'imiz de beş k olmuş olur. Tamam. Soru ne? Bunlar da yerine yazıp bir olayı çözelim bak. Y neydi? X beş K. X yerine beş K yazıyorum. Y'ye de iki K yazıyorum. Sol taraf yirmi beş K oluyor. Şöyle. Evet. Bu on altı K oluyor. Şöyle. Evet. X kaç K'ydı? beş K mıydı? Sol taraf otuz beş K oluyor. Evet. Bu da iki K'ydı. Burası da altı K olmuş oluyor. Şöyle. Tamam. Soru neydi? Okuyalım. Buna göre bu iki çocuk için okul ödeyen toplam kitap ücretinin toplam servis ücreti oranı sormuş. Kitap ne kadar? Kitap bakalım. on altı, altı. Toplamı ne yapar? yirmi iki. yirmi iki K'nın evet otuz beş, yirmi beş, altmış K yapar. altmış K'ya oranı sorulmuş. Burada K'lar birbirlerini götürürler. ikiye bölersem de on bir bölü kaç gelmiş olur? otuz gelmiş olur. Cevabımız Deniz çıkar. Şimdi bu soruyu detaylı çözmezsen, dikkatli olmazsan, verilen her şeyi yazmazsan nasıl çözeceksin? Nasıl çözeceksin? Yani çok dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar problem böyle çözülür. Aceleye gelmez yani problem çözmek. Anlaşıldı mı? Böyle açık açık yazmanız lazım yani. Yoksa zorlanırsınız. Tekrar tekrar söyleyelim. yirmi dörtteyiz. Mehmet demiş sınıftaki erkek öğrencinin sayısını kız öğrencinin sayısını oranını hesaplarken kendini ve Ayşe'yi saymayı unutuyor ve sonucu üç bölü beş buluyor. Ayşe ise aynı oranı hesaplarken kendini saymayı unutuyor ve Mehmet'i iki kez sayarak sonucu iki bölü üç buluyor. Tamam. Buna göre bu sınıfta kız öğrenci sayısı erkek sayısı kaç fazladır? Bu sınıftaki kız öğrenci sayısı K olsun, kafamız karışmasın. Erkek sayısı E olsun. Bunlara Ayşe, Mehmet dahil. Kız öğrenci sayısı K, erkek sayısı Ayşe, Mehmet dahil bunlara. Şimdi diyor ki ne demiştim? Bir şey demiştim. Ee, Mehmet hesaplarken erkek sayısının kız oranını hesaplıyor. Kendini ve Ayşe'yi sayısını unutuyor. O zaman Mehmet E eksi bir yapıyor. Bölü evet K eksi bir yapıyor. Eşittir kaç yapıyor? Oranı kaç buluyor? üç bölü beş buluyor. Önce buraya anladık mı? Kendini saymadı, Ayşe'yi saymadı. Şimdi bu denklemde böyle durursa bir şey olmaz. Bir şeyler yapalım bir isterseniz. beş E eksi beş eşittir üç K eksi üç. Sol taraf ne oldu yani? beş E eksi üç K eşittir kaç oldu? iki. Bu bir. Bu dursun. Şimdi bunun altına bir denklem daha yazacağım. Onu da şuraya yapalım. Sonra altına yazalım, oradan çözelim. Ayşe şey, ne yapmıştı? Tamam. Ayşe ise şuradan devam ediyorum. Şuradan. Aynı oranı hesaplarken erkek bölü kız oranı hesaplayacak. Kendini saymayı unutuyor. Kızlarından kendisi saymıyor. Mehmet'i iki kez sayıyor. Mehmet'i bir kez sayması lazım. İki kez sayarsanız erkek sayısı bir fazla olur. Kendini saymamıştı. Kız sayısı bir eksik olur. Buraya anladık mı? Bak Mehmet iki kez sayıyorsa Mehmet artı iki yapmayın ha. Doğru mu? Zaten erkek sayısı E'ydi. İçinde Mehmet var. Mehmet iki kez sayarsanız artı bir eklemeniz lazım. iki değil. Burada Mehmet'i saymamıştı. Bir çıkardık zaten.
Eşittir kaç? iki bölü üç. Şimdi bu denklemde bir iç dış yaparak takılalım. üç E artı üç eşittir iki K eksi iki. Buraya ve buraya gitti. iki K eksi üç E oldu. Eşittir kaç? beş mi? Artı beş oldu. Kız sayısı erkek kaç fazla diye soru sormuş. K eksi E'yi soruyor. Buradan çıkarsam bulamam. Ben E K'yı bulacağım buradan. Yapacak bir şey yok. Şu denklemi çözmemiz lazım. Ee, yukarıya iki ile çarpayım. altı K yapsın. Burayı da üç ile çarparsam burada da altı K yapa giderler. Bakın on E yazıyorum. Hiç acelem yok. Eksi altı K eşittir dört. Alt taraftayım. altı K eksi altı E eşittir on beş. Bence buradan çıkmaz. Yanlış yaptık. Çok güzel çözdüm ya. Vallahi acayip güzel çözdüm. Nerede hata yaptım ben? <clears throat> Bir daha okuyacağım. Mehmet demiş erkek öğrenci sayısının kız öğrenci oranını hesaplarken kendini ve Ayşe'yi saymayı unutuyor ve sonuç üç bölü beş buluyor. Tamam. Kendini saymadı, Ayşe de saymadı. beş K beş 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 E eksi üç K iki. Üstteki doğru. Tamam. Ayşe ise aynı oranı hesaplarken yine erkek sayısını kıza bölecek. Kendini saymayı unutuyor. Tamam. Kız eksi bir yaptım. Ve Mehmet'i iki kez sayarak sonucu iki bölü üç buluyor. Tamam. Mehmet'i iki kez sayarsanız E artı bir olur. Burası ne olur? üç E artı üç olur. iki K eksi iki olur. iki K eksi üç E olur. Burası değil mi? Evet. Nerede var? Hayır. Yo, doğru. dört E on dokuz çıktı ya Serkan. Çok güzel çözdüm ya. Nerede hata yaptık? Göremiyorum ki hadi yaptığım hatayı. Siz görüyor musunuz şu an? Bilmiyorum. Şey yapalım. Hiç durdurmamıştık problemleri ama bir kez durdurup devam ettirelim. Olur mu? Ben şimdi geleceğim. Bir bakayım. Çünkü yakından göremiyorum. Çok e, parlıyor. Şurada ışık parlıyor. Şöyle bir uzaktan bakmam lazım. Sen bir durdur, ben bir geleyim. Gördüm. Siz şu an çıldırdınız orada. Şurayı üç ile çarpmışım. altı E yazmışım. dokuz olacak burası. <laughs> Çünkü çok burada hatam yok gibi duruyordu. üç ile çarpmış. Siz şimdi hocam dokuz orası dokuz demişsinizdir. Ben farkındayım. Ama ne yapalım? Ne yapalım ya? Yapacak bir şey yok. Gördük dokuz burası. Ne oldu? bir E oldu o zaman. Eşittir kaç? on dokuz. Erkek sayısı on dokuz. E'yi bulan Müslüman K'yı da bulur. Şuradan bulacağız. E'miz kaç? on dokuz mu? Oo, ortalık karışık ha. Tamam, yapacak bir şey yok. beş on dokuz doksan beş yapıyor. Oo. Ortalık yangın yeri oldu. Eksi üç K. Ne kadar? Kaç kişi var lan bu sınıfta? Eksi üç K eşittir iki. Karşıya doksan üç oldu sol taraf. Eşittir üç K oldu. K eşittir kaç oldu? otuz bir. Tamam. E on dokuz K otuz bir. Soru neydi bu arada? Kız öğrenci sayısı erkek sayısından kaç fazla diyeyim? K eksi E'yi soruyor. otuz bir'e on dokuzu çıkaracağız. otuz bir eksi on dokuz yapalım. Cevap da kaç gelir? on iki gelmiş. O cevabımız deniz çıkar. Denklemimiz, her şeyimiz doğru. Şurayı çarparken evet. Şunu iki altı olunca demek ki buradan ezbere gittik. dokuz olması lazım. İşlem hatası yapanlara bizim tavsiyemiz ne Serkan'cığım? Yapmayın. Yani ben yaparım. Siz bana ne bakıyorsunuz? Hocam siz de yapıyorsunuz. Sen bana ne bakıyorsun oğlum? Sen bana bakma. Benimle mi yarışıyorsun? Sen yapmayacaksın. Sınavda yapmayacaksın ya da.
Devam. Bir turistik adayı gezmek isteyen ziyaretçiler için tekne seferi düzenleniyor. Tekne en az otuz <clears throat> yolcu olduğunda hareket etmekte ve en fazla kırk beş yol taşıyor, taşıyor. Şimdi teknede mesela otuz kişi olabilir. Evet, küçük eşit X diyelim mesela, küçük eşit kırk beş. Yani tekne maksimum bu seviyeyi taşıyor yani. Tamam, hatta X demeyelim, T diyelim. Tekne olsun. Teknenin T'si. Tamam. Ee, belli bir günde adaya üç tekne seferi düzenlenmiş ve bu seferlere toplam yüz on yolcu taşınmıştır. Tamam. üç tekne seferimiz var. Yani A artı B artı C kaç? yüz on. Güzel. Bilgiler iyi. İyi gidiyoruz. Birinci seferde taşınan yolcu sayısının ikinci seferde taşınan yolcu sayısı oranı altı bölü yedidir. Yani mesela A bölü B diyelim. Evet, bu oran kaçmış? altı bölü yedi. Bize C'yi mi sormuş? C eşittir soru işareti. Sadece bu bilgiyle nasıl yapılır bu soru der diyenler var şu an. Ben sizi tanıyorum. Arkadaşlar sayın basın mensubu şöyle yapacaksınız. Şimdi altı bölü yedi en sade hali. Normalde bu A'nın ve B'nin otuz ile kırk beş arasında olması lazım. Doğru mu? Tekne seferi altı kişiyle düzenlenmiyor. O zaman siz buranın katlarına mesela beş ile çarparsak bu iş olur. Çünkü dört ile çarpsan yirmi dört yapıyor bak. En az beş ile çarpman lazım. Belki altı ile çarpacağım. Bilmiyorum, ona bakacağım. Ona bakacağız. beş ile çarparsam bakın güzel bir soru. A bölü B ne olur yani? otuz bölü otuz beş gelir. Yani A teknesinde A, A birinci seferde otuz, ikinci seferde otuz beş. Lan! O ne oldu Serkan? Diğer kurumlardan uzaktan bağlandılar ha. Yapay zeka mı? Lan! Silgiyi alamıyorum. Heh. Kırmızı nerede? Diğer te, ikinci seferde otuz beş kişi vardı. Toplam yüz on vardı. Şimdi A otuzsa bu otuz beş ise toplamı altmış beş yapıyor. C'de kırk beş mi kalıyor? Bak bakayım. yetmiş, yüz, yüz on. Doğru. C'ye kırk beş kaldı ama kırk beş şıklarda yok. Gördünüz mü? Dikkat edin ya, bu tarz şeyler <laughs> olabilir. Tamam, niye, niye ne yaptık? Hata mı yaptık? Çok güzel çözdüm. Bir daha okuyayım soruyu. Ee, tekne en az otuz yolcu olduğunda ben bunu en çok diye mi değiştirmiştim ya? Dur bakayım. En az diye mi değiştirdim acaba? Burada bak bu soruları yeni eklemiştik ya. En çok en az diye değişmiş olabilirim. üç odaya tekne düzenlenmiş. Toplam yüz on yol taşınmış. Sizin kitabınızda doğru. Siz oraya bak, bana bakmayın siz. Birinci seferde taşınan yolcu sayısının ikinci seferde taşınan yolcu sayısı oranı altı bölü yedidir. Buna göre üçüncü seferde taşınan yolcu sayısı kaçtır? Tamam. Peki altı ile çarpsam otuz altı kırk iki. otuz altı kırk iki ne yapar? yüz sekiz. Evet. Şöyle yapacağız. Şöyle sizde doğru. Yolcu sayısı en az kaçtır diyeceğiz. Evet. Sizde en az yazıyor. Sorun yok yani. Niye? Şimdi bu doğru. Burada problem bu olabilir. Bu sefer düzenleriz. kırk beş var. Şimdi bu, bu öyle olabilir ki bunu beş ile çarpmak zorunda mıyız diye sormanız lazım. Değil. Belki altı ile çarpacağız. Şimdi altı ile çarparsam ne olur? A bölü B eşittir. Çünkü buraya bir şey eklemiştim de onu dizgici, dizgi ekibine yazmamışlar. Hemen de dizgicilere laf söyleme ne diyor hemen. Dizgiciler yazmamış. Yoksa ben yazdım onu. Kaç? O, hatırlıyorum çünkü. otuz altı bölü kırk iki oldu.
Doğru mudur? Bu da olur bak arada. O zaman ilk sefer otuz altı, ikinci sefer kırk iki olur. Şimdi otuz altı evet artı kırk iki artı C eşittir kaç? yüz on. yetmiş sekiz yapar. yirmi iki, otuz iki. C buradan kaç çıkar? otuz iki. Şimdi bir tane daha verirseniz olmaz. Mesela yedi katını alamazsınız. Çünkü kırk iki kırk dokuz yapıyor. Yani siz ikinci seferde kırk dokuz yolu taşımış oluyorsunuz. Yani ikinci, bu üçüncü seferde taşınan yolcu sayısı alabileceği iki durum var. Bir, ya kırk beş yolcu var. Bu doğru. Ya da otuz iki yolcu var. Bana ne sormuş adam? En az kaç yolcu vardır diye sormuş. O zaman cevap ne olacak? otuz iki gelmiş. O da kırk beş maksimum yolcu sayısıydı. kırk beş olmaz. Bilginiz olsun. Güzel bir soru ya. Duygulandınız mı? Bitmedi mi Serkan? Çok şu bitmedi. Evet bakacağız. Bir tane, <laughs> bir tane soru kalmış. Bu kaç dakikadır çekiyoruz oğlum <laughs> ya gerçekten. Bir spor okuluna kayıtlı yüz sporcunun tamamı aşağıda verilen kurala göre dört gruba ayrılmıştır. Bir önceki soruya benziyor. Biraz yorum yapacağız. Her bir grupta en az yirmi, en çok otuz sporcu var. Tamam. Bu önemli bir bilgi yani. yirmi ile otuz arasında gruptaki sporcular. yirmi ile evet işte sporcu sayısı S olsun. Sporcu evet otuz arasında. Doğru mu? Tamam. Her bir sporcu sadece bir grupta yer almakta ve her grupta farklı sayıda sporcu bulunmaktadır. Güzel. dört kaç grup var ki burada? dört. O zaman A, B, C, D diye her grupta farklı sayıda sporcu var. Bu önemli. Tamam. A, B, C birbirine farklı yani. Bu gruplardan birinde bulunan Mehmet kendi bulunduğu grup dışındaki üç gruptaki seçilen farklı iki gruptaki sporcu sayı oranlarının iki bölü üç, dört bölü beş ve beş bölü altı olarak hesaplamıştır. Bak şimdi. Mehmet şu grupta olsun mesela. Şimdi diyor ki Mehmet şunları oranlamış. Örnek veriyorum A bölü B. Sallıyorum şu an. İşte B bölü C veya C bölü B de olabilir. İşte A bölü C veya C bölü A. Böyle bir oranlama yapmış. Ve bu oranların sonucunu iki bölü üç. Evet devam. dört bölü beş. Evet bir de ne bulmuş? beş bölü altı bulmuş. Bu az önceki soruya benziyor. Doğru mu? Az önce katını al. Burada da katını alacağız. Yalnız burada önemli bir mevzu var. Yorum yapacaksanız. Soruda Mehmet'in bulunduğu gruptaki toplam spor sayısı kaçtır? Mevzu şu. Üstteki oranlamaya baktığınız zaman, şu üstte bakar mısınız şu oranlamaya? Yukarıdaki oranlamada totalde üç tane sayı var arkadaşlar. Bak önemli burası. Yani çok çirkin çizdim ya. Güzel bir şey olsun diye uğraştım. Olmadı. üç sayı var. Kim bunlar? Bir tanesi A. Bakın A var. Bir tane sayı A. Bir sayımız C. Bir sayımız da B. O yüzden buranın katlarını alacağız. Aldığımız katların sonucunda buradaki sayılar yirmi ile otuz arasına girecek. Ama üç sayı olacak. dört sayı olmayacak yani. üç sayı olacak. Bak şimdi. Mesela bunun katını alsam, beş, on katını alsam yirmi otuz, sekiz katını alsam on altı. Bak en az on kat. Bak bunu on katını alırsam bir şeyler oluyor. Bunun başka bir katını alamıyorum mesela.
İşte on bir katını alsam yirmi bir otuz üç yapar. Değil mi? dokuz katını alsam on sekiz otuz, on sekize yirmi yedi yapar. Olmaz. Buranın mecbur on katını alacağım. O zaman yirmiye kaç oldu? otuz geldi. Bu yirmi otuzun bunlarda da çıkması lazım. Bu bir. Buranın kaç katını alayım? beş katını alsam yirmi yirmi beş. altı katını alsam otuz. Bak iki tane ihtimal var burada. beş katını aldığınız zaman ne oluyor? yirmi bölü yirmi beş oluyor. Bir deneyelim. Eğer çıkmazsa altı katını alacağız. yirmi burada var. Diye bak yirmi var, yirmi beş otuz var. Diğerinde yirmi beş otuz olması lazım. Burada beş katı işimizi görür. dört katını alırsam yirmiye yirmi dört olur. beş katını aldım, yirmi beşe otuz geldi. Bakın üç tane farklı sayı ne olmuş olduğu zaman çıkmış oldu. Hocam böyle yapmasanız da bak bu doğru, doğru şu anda. Ne demişti? Mehmet'te kaç sporcu var demişti. yirmi, yirmi beş, otuz. Doğru mudur? yirmi artı bu üç grup yirmi beş artı otuz artı Mehmet'in grubu D eşittir kaç sporcuydu burası? Serkan yüz sporcu mu? yüz, elli, yetmiş beş, D'de yirmi beş çıktı. Şıklarda yirmi beş yok. İnsanlığı gördünüz mü? Allah'tan şıklarda yok. Neden? Çünkü burada bir, bir grupta yirmi beş sporcu var. Mehmet'in bulunduğu grupta da yirmi beş sporcu oldu. Ne demişti adam? Demişti ki her grupta farklı sayıda sporcu var demişti. Doğru mu? Dikkat, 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 dikkat. Çok önemli burası. Bak demek ki arkadaşlar bu katlarda şurada sıkıntı yok. Bu tek ama şu katları alırken değiştirmek zorundayız. Şimdi soruyu yanlış çözmedik. Değiştireceği onu görmeniz lazım. yirmi beş de şıklara koymadım ha. Ne insanlıklar yapıyorum haberiniz yok. Değiştiriyorum. Evet. Şöyle yapalım. Ne yapalım o zaman şimdi burayı? altı katını alalım. beş katını aldım olmadı. altı yirmi dört bölü otuz. Buranın da altı katını alsam olmaz. beş katını mı alacağım? beş katını alsam yirmi beş yapar. dört katını alacağım. yirmi beş yok burada. Yani olmaz yani. yirmi bölü yirmi dört. Bakın üç sayı var mı burada? Bakalım. yirmi, yirmi dört, otuz. Evet üç sayı var. yirmi artı yirmi dört artı otuz artı D eşittir kaç? yüz. Ne oluyor? elli, yetmiş dört, yirmi altı. D eşittir kaç oldu? yirmi altı. yirmi altı bunlardan farklı. Güzel. Bakın buranın beş katını alamazsınız. yirmi beşe otuz çıkar. yirmi, yirmi dört, otuz, yirmi beş olur. dört sayı olur o zaman. Burada üç tane bak. A, B, C diye sayı olması lazımdı. Yani bu gruptaki sporcu sayını tek tek şimdi yazıyorum bak. yirmi sporcu olan bir grup var. yirmi dört sporcu olan başka bir grup var. otuz sporcu olan bir grup var. Bir de yirmi altı sporcu olan Mehmet'in grubu var. Mehmet şu oranları bulmuş. Onlar da bunlar çıkmış. Cevap ne geldi ya? Denizli gelmiş oldu. Bu bir ÖSYM sorusunun benzeri zaten. Güzel bir yorum. Ben de biraz yorum kattım. İki durum çıkar, çıktı. Orada tek durum vardı. Biraz dolayı yorumlamış oldum. Şimdi bu sorunun da şarkısını soruyorum hazırsanız. Gel de bu soruyu sevme sevme. Gel de sevme şimdi. Kolay bir soru değil.
Kesiri yirmi altı yirmi yedi soruda mı? yirmi altı soruda falan bitirmiş olduk. Ee, mutlaka problem kitabında da çözmek gerekiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Burası daha rahat gelir o zaman orada çözerseniz. Şimdi sekiz videoluk bir sayısal mantık serimiz var. Önemlidir. Sonra grafik yapacağız. İlk dört konudan tüm sınavlarda bir sürü soru çıkıyor. O yüzden ben de öne aldım. Bu buradan gidiyorum. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.